İş bu proje 7 Şubat 2021 tarihinde Giresun ili Alucra ilçesi Arduç köyünde Hacı Vahit Çukurlu mülküne Hacı Murat Çukurlu'nun oluru Yılmaz, Avni, Selahattin, Yunus, Cengiz, Sebahattin Çukurluların iradesi doğrultusunda Celal Çukurlu tarafından taslak olarak çizilmiştir.
Bektaş Köprüsü'nü, Sekü'yü, Tarlalı Tonarı, Taşlıbük'ü, Sık Çortu, Küçükdere'yi Çukurlu'ya sor. Çukurluoğlu'nu Küçükdere'den sor. Çukurluoğlu izlenmiştir, Küçükdere'de gizlenmiştir. Hele bir bahar gelsin, dağlar al yeşil giysin. Küçükdere gürül gürül yeni baştan çağlayıp akar.
Evet, tam da umutlar tükendi derken Küçükdere yeni baştan çağlayıp akmaya başladı. Baştan arz ettiğim gibi 7 Şubat 2021 tarihinde dedem Celal Çukurlu'nun taslak olarak çizdiği proje Vahit dedemin torunları Sebahattin, Cengiz, Yunus, Selahattin, Avni, Yılmaz Çukurlular ile Murat dedemin torunları Yaşar, Vahit, Harun, Hakan Çukurlular ile Sefer dedenin torunu Emirhan Çukurlu tarafından birlikte rahmet, ayrılıkta felaket vardır prensibi doğrultusunda 2024 yılının baharında tekrardan masaya yatırıp oy birliği ile hayata geçirmeye karar verdiler. Dedemin çizmiş olduğu taslak proje üzerinde Şebinkarahisarlı İnşaat Mühendisi Bahadır Özdemir Bey çalışarak projeye son şeklini verdi. Proje çevre düzenlemesiyle birlikte müteahhit ve iş insanı Hayri Kaymakçı'ya ihale edildi. 3 ay gibi kısa bir zamanda yanıp küllenmiş bir ocaktan bu vakte kadar Arduç'a inşa edilmemiş, bundan sonra da inşa edilme olasılığı pek az olan, tabii ki köyümüze daha da güzel inşaatların yapılması dilek ve temennimizdir. Kaba inşaatı tamamlanarak binamız görüldüğü gibi bugünkü halini aldı.
Değerli izleyip dinleyenlerim, Allah'a şükür insanlara teşekkür edilir. Ben burada öncelikle inşaat mühendisi Bahadır Özdemir Bey'e ve çalışanlarına, müteahhit ve iş insanı Hayri Kaymakçı Beyefendi'ye ve ekibine ailemiz adına şükranlarımızı sunuyor, teşekkür ediyor. Özel hayatlarında ve mesleki yaşamlarında başarı ve esenlikler diliyorum. Ellerine, emeklerine sağlık. Büyük dedem Murat Çukurlu'ya, büyük amcam Yılmaz Çukurlu'ya ve oğulları Yaşar Bey ile Vahit Bey'e, Avni amcam ile oğlu Ertuğrul Bey'e, dedem Celal Çukurlu'ya, Harun amcama, babama, büyük amcazademiz Cennet Mekan Sefer amcam oğulları Selahattin Bey ile Yunus Bey'e ve torunu Emirhan Bey'e. Yine büyük amcazademiz Cennet Mekan Muzaffer amcam, oğulları Cengiz Bey ile Sebahattin Beylere iki defa teşekkür ediyorum. Birincisi köyümüz cami avlusuna büyük dedemiz Vahit Çukurlu ile büyük annemiz Fatma Çukurlu hayrına bağışladıkları yerden dolayı, ikincisi de böyle güzel, ihtişamlı bir binayı imar ve inşa edip köyümüze ve bizlere kazandırdıkları için. Hepsinin ellerine, emeklerine sağlık. Ne diyelim, yaparsa Çukurluoğlu yapar. Hepsinin haneleri şen, kazançları bereketli olsun. Şimdi sizleri iki hareketli kırık hava ile baş başa bırakıyorum. Makaram sarı bağlar, çubuğuna lüleyim. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.
Makaram sarı bağlar loy kız söyler gelin ağlar. Makaram sarı bağlar loy kız söyler gelin ağlar. Niye ben ölmüş müyem o Asyem karalar bağlar. Niye ben ölmüş müyem loy Asyem karalar bağlar. Lo perde, lo perde, zülfün yüzüne perde. Devriyeler sardı da bizi meğer kaderim böyle. Lo perde, lo perde, zülfün yüzüne perde. Devriyeler sardı da bizi meğer kaderim böyle.
Sarı gülü nerende loy, insaf senin nerende? Sarı gülü nerende loy, insaf senin nerende? Kabahat sende değil loy, sana gönül verende. Kabahat sende değil loy, sana gönül verende. Do perde, do perde, zülfün yüzüne perde. Devriyeler sardı da bizi, meğer kaderim böyle. Lo perde, lo perde, zülfün yüzüne perde. Devriyeler sardı da bizi, meğer kaderim böyle.
Hey, çıbına lüleyim, çıbına lüleyim, yar yüzüne güleyim. Sen kapıdan geçerken ben başına belayım, lele İbrahim. Oy le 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 İbrahim oy, hey le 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 İbrahim oy. Sarılı da yazma kirazda, bakma kurban ben olam, gelirim ben birazdan, le le İbrahim oy. Oy le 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 İbrahim oy, hey le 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 İbrahim oy. Sarılı da yazma kirazda, bakma kurban ben olam, gelirim ben birazdan, le le İbrahim.
Karşıdan her kotlanır, karşıdan her kotlanır. Bu derde kim katlanır? İkimizin derdinden havalar bulutlanır. Lele İbrahim. Oy le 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 İbrahim oy, hey le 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 İbrahim oy. Sarılı da yazma kirazda, bakma kurbanın olam, ben gelirim birazdan. Lele İbrahim. Oy le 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 İbrahim oy, hey le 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 İbrahim oy. Sarılı da yazma kirazda, bakma kurbanın olam, gelirim ben birazdan. Lele İbrahim oy, gelirim ben birazdan. Lele İbrahim oy, gelirim ben birazdan. Lele İbrahim.